Ereğli'de 3 aracın karıştığı trafik kazasında 1 kişi öldü, 4 kişi yaralandı. Konya'nın Ereğli ilçesinde meydana gelen 3 aracın karıştığı trafik kazasında 1 kişi olay yerinde hayatını kaybederken 4 kişi de yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza saat 12,05 sıralarında Ereğli ilçesi Aşıklar Mahallesi yolu üzerinde meydana geldi. Alhan Sarıtopallı yol ayrımı civarında iki otomobil ve bir pikabın karıştığı 3 araçlı trafik kazasında bir kişi olay yerinde hayatını kaybederken 4 kişi de yaralandı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, 112 sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Meydana gelen kazada araç sürücülerinden Mehmet Soylu olay yerinde hayatını kaybederken Haluk Ümit Eli Ayrat, Mehmet Erkoca ile araçta yolcu olarak bulunan Merve Erkoca ve Fadimana Erkoca isimli şahıslar yaralandı. Yaralılara ilk müdahale sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapıldı. Daha sonra Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındılar. Jandarma ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Şimdi şu araba ya biz göt göte gidiyorduk. Şu araba geldi bize çarptı ya. Siz böyle mi gidiyordunuz? Böyle gidiyordunuz.
Dayı. Dayı kendini bırakma dayı. Duyuyor musun? Dayı. Kendini bırakma dede. Duyuyor musun? Dayı kendini bırakma.
Baba fazla elleme ya.
Abi uyursa gider.
He?
Uyursa iyi olmaz. Bilinci açık olması lazım.
Efendim?
Dayı. Dayı kendini bırakma dayı. Dayı şimdi geliyorlar dayı. Az sakin ol. Az sabırlı ol.
Komutanım bir tane herhalde arkadaşın durumu hiç iyi değil. Bir araba birbirine girmiş burada.
Adam durumu hiç iyi değil ya.
Aşıköy yolunda hemen Alhanköy'ün hizasında, Alhanköy'ün hizasında komutanım. Ambulansı da aradık da. Nasıl?
Bizi de şeyin orada ya, yolunda abi, bir adam ölmek üzere abi. Geliyor geliyor abi. Çok sıkıntılıyım abi. Ben arayayım ben seni. Şu anda abi yaralıyım.